Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza, güzel pizza, iyi pizza. <laughs> Bilmiyorum hangisi önce geliyordu ama onda kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümle birlikte. İyi seyirler dilerim sizlere. Hemen başlayalım. Tabii ki haberlerle başlıyoruz. Herkese en başta hamurun var olduğunu bilir. Ama ardından ne geldi? Peynir mi, sos mu? Bir başka haberimiz de evsizlik revaçta. Sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp hayatlarını pizzaya <laughs> adamaları. Bu tam benlik bir hareket. Sponsorumuz Enes'in sandalyeleri 1995'ten beri arkamızda, tam destek. Tamam. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Ben de pizzayı çok severim. Tüm varlığımı... Aa, hemen bunu sulayalım. Za. Ne? Pizzanın za'sı. Sucuklu pizza. Tamam canım, tamam. Anlıyorum sizi. Sizi anlıyorum biraz. Malzemeden kıstım şöyle. Heh, çok da belli olmasın. Şöyle 1, 2, 3. Hı. Malzemeden kıstım deyip sucuktan hiç kısmıyorum ya. Sucuğu kısmam lazım. Kâr edemiyoruz abi. Yok. Kâr edemiyoruz yani. Evet. Kesmeye başlıyorum. Buradan şöyle keseyim. Bir tane nasıldı? Şuradan kesiyordum. Bir tane buradan kesiyordum. Evet ve gönderiyorum. Ah, çöpe değil ama. Heh. Al canım. Biraz daha iyi olabilir. Gayet iyi bir kere. Daha ne istiyorsun be? Bolca sucuk koymuşum sana. Çubuk pizza. Sucuk pizza demek istiyorsun herhalde sen. Anladım. Buradakiler konuşmayı bilmiyor. Ben anladım. Yani konuşmayı falan bilmiyorlar. Sucuktan da çok da kısmak istemiyorum. Çünkü sonra o az olmuş. Şunu hızlandıralım mı? Çıkıp çıkıp duruyor önümüze, bari bir kere hızlandıralım. Bir tane kesiyorum. Aynen. Bir tane buradan kesiyorum. Bir tane de şöyle kesiyorum. Şöyle kessem. Şöyle. İyi oldu gibi. Biraz orantısız ama olsun. Al bakalım. Hanım silahımı getir. <laughs> Bu adam aklımı okuyor. Tabii ki.
Merhaba, sucuklu bir pizza alabilir miyim? Sossuz olsun ama. Tamam, sossuz yapalım. Şöyle. Nyam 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 nyam. Kaç tane koydum bilmiyorum. Çok koydum galiba. Neyse olsun. Sonuçta sos istemedi. Evet. Nyam nyam. Şöyle. Ve bir de böyle. Bunu da gönderelim. Al bakalım. Keşke bu pizzayı klonlayabilsem. Eyvallah. Eyvallah. Gel. Yine gel. Kardeşim sucuktan nefret eder. Bir sucuklu lütfen. Ne? Tripli ama canıma minnet. Yani sucuklu değil mi? Sonuç olarak. Hı. Şöyle. Nam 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 nam. Nam nam nam. Az koydum. Bakın bunu az koydum. Bir şey diyecek mi bakalım. Nam. Ay kesmeden koyuyordum. Unutmuşum. Ne, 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 ne. Gönderelim bunu da. Al bakalım. Mükemmel değil fakat bu ay üf. Amca git artık ya. Param yok. Üf. Ne olursa teşekkürler. İyi. Sen hep bana geliyorsun. Karşı dükkan daha zengin ya. Amca biraz az yapacağım. Ne olursa teşekkürler dedin. Ah. Ne yapayım yani? Hep bana geliyorsun ya. Ben daha yeni bir işletmeyim. Ben daha fakirim ya. Ben fakirim ya. Hani ben zengin olsam da gel. Ama değilim. Değilim yani. Ne yapayım? Çok dilimli. Olsun. Teşekkür ederim. Hiç de bir şey vermiyorsun da. Neyse. Neyse. Bakayım kâr ettik mi? Heh, geçen 3'tü. Neyse iyi. Ay şimdi değil. Şimdi değil.
Bekliyoruz, evet. Şimdi değil. <laughs> Şimdi değil. Şimdi değil. Kaç kere demem lazım bunu? Bir dakika. Evet. Devam ediyoruz. Geçen bayağı az kâr etmiştik. Şu an yine bir idare eder. Müşteri özellikle bir dilim sayısı istemedikçe her zaman pizzayı 6 dilimli yap demiş. Tamam. Tabii ki de mantardır, odur budur almıyorum. Biraz ilerleyelim, ondan sonra alırız. Arkeologlar pizzanın yazdan önce keşfedildiğine <laughs> dair bulgulara rastladı. Bir başka haberimizde yeni egzersiz modası olan malzeme festivallerinde sırada beklemek. Sosyal medyayı sallıyor. Sponsorumuz Musa'nın masalarından bu insanlar nereye oturacak? <laughs> Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Tamam. Aa, dışarısı yağmurlu bugün. Yağmur geliyor. Bu derme çatma dükkanın bir gün daha dayanabileceğini sanmıyorum. Ben müşterilerime bu havada daha iyi hizmet verebilmek için dayanıklı masalar aldım bile. Ha ha. Ne yapayım canım? Bizim masa... Ay, çiçek açtı. Çok güzel. Selam, sucuklu pizza istiyorum ama bir tarafında hiç sucuk olmasın. Tamam, anladım. Yarı yarıya istiyorsun yani teyzeciğim. Ay ne güzel yağmur sesi geliyor arkadaşlar. Ben bu oyuna bayıldım. Büyük ihtimalle uzun bir süre bunu <laughs> oynayacağız. Ben sıkılana kadar. Tabii siz de sıkılana kadar, siz de önemlisiniz. Bu bir tane buraya koyayım, oldu. Şıp şıp şıp. Ay, yanlış bir şey yapıyorum sandım bir an. Yine çöpe atıyorum sandım. Evet. Evet. Şöyle bir ortadan kesmemiz lazım. Bir şöyle kesmemiz lazım. Şöyle. Bir tane de böyle kesmemiz lazım. Evet, bence gayet güzel oldu. Teyze de beğenecek. Teyze de beğeneceksin değil mi teyze? Bu dünyanın en güzel pizzası. Ay, teşekkür ederim canım. Selam. 2 sucuklu istiyorum. Her pizzada 2 dilim. Bir daha söyle. 2 sucuklu pizza. 2 dilimli yapalım onları. 2 sucuklu pizza. Ya ben şöyle <laughs> anladım. 2 tanecik sucuk koyacağız herhalde. Şu. Ha, her bir dakika. 2 sucuklu pizza. 2 dilimli yapalım onları. Ay ne diyorsun ya? 2 sucuklu pizza.
Birini de buraya koyayım. Ama ben böyle anladım. Vallahi uğraşamam seninle. Ne dediği anlaşılmıyor. Sinirlendim şu an. <laughs> Evet. Bekliyoruz. Pizzanın gelmesini bekliyoruz. Şöyle. Bir tane de böyle. Tamam. Gönder. Aa, ay ne oluyor be? Aa, iki tane istiyormuş bu çocuk. Aa, ben de diyorum bu ne diyor bize? İki tane sucuklu pizza. Neyse şuna birkaç tane fazla koyalım da laf etmesin. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Burada çıkmasını beklerken yapardık hemencik ya. Tüh. Günün yarısı gitti ya. Yarısı bile değil. Çeyreği kalmış günün. Tamam hazır hazır. Sakin ol hazır. Ne dediğin anlaşılmıyor ki yavrum. Cidden anca bu kadar mı sucuk oluyor? Ya anlamadım çünkü seni. Git karşıya git. Şu hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana ya abi niye bana geliyorsunuz? Hayır olmaz. Teşekkür ederim. Git istemiyorum yeter. Ay üzüldüm şimdi. Sucuklu. Tamam. Ya ama karşıda zengin bir adam var yani. Haberleri çıkıyor, onları sponsor oluyor. Bize niye gelip duruyorlar? Biz daha şey bile olmadık ya. Hı. Yazıktır ya. Anlamıyorum yani. Neden böyle? Ya verebilirdik de şimdi ama haksız mıyım? Ay yanlış kestim pizzayı da sinirlendiğimden. Neyse gönder ya. Al. Biraz kaymış sorun yok. Sağlamca kaydı tabii. Selam ben Kimisles. Bana hep bayram. Ne? Çünkü ben adeta bir deliyim. Neyse burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım. O güzel fikir. Sucuk mucuk tamam. Bana bir sucuklu pizza ver. 16 dilimli mi? Gerçekten 16 dilimli mi istiyor?
Nasıl keseceğim lan o kadar? Biraz bol koyalım. Hı. Takipçiler yapar. Umarım gerçekten takipçilerim vardır canım. Umarım. Yoksa bir şey yapmam ama yani olsun. Umarım vardır. Şu an takipçilerinin gelme ihtimaline karşı yapıyorum bunu. Şimdi 2'ye böldüm. 4'e böldüm. 8'e böldük. Şimdi bunları da mı böleceğim lan? Neyse gelin biz bölelim. Bir tane buraya. Şunun dilimi. Bir de bu dilimi kessem. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam oldu. 8. Al bakalım. Pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken paylaşmalı paylaşım yapmak ve böylece kapıdan içeri girenleri sayamayacaksın bile. Olur. Aa. Ha. <laughs> Harika, teşekkürler. Tabii. Umarım popüler oluruz. Pizzacımız. Oo, çok iyi kâr ettik ya. Pişirdiğim pizzayı çok pişmiş yapmak için tekrar fırından geçir. Tamam. Tamirat çıkmış. Fırın tamiratı. Yine gitti para. Neyse. Malzeme arttıralım mı? Sosis alalım arkadaşlar ya. Alalım yani. Bugün kâr ettik sonuçta. Dedim ama zarara <laughs> gittik yine. Marco Polo dünyayı daha iyi bir pizza için mi dolaştı? Tarihçilerin yeni teorisi sizi şaşırtacak. Yarın havanın güneşli, haftanın geri kalanında ise yağışlı olmasını bekliyoruz. Kısacası gök diliminden delinmeden pizzanızı kapın. Diliminden diye okudum artık ben de. Sponsorumuz Tahir Fırın Tamir. Ateşi biz keşfetmedik ama 2008'den beri yerini bilmesini sağlıyoruz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Ay bunu yine sulayalım. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Tamam. Peki. Şöyle. Ay sosu alacaktım. Hı. Götürelim bunu hemen. Hızlandırmayacağım ya. Kusura bakmayın. Bu arada başarıdan para kabul edelim. Şunu daha görevi daha tamamladık. Tamamlamadık mı? Neyse bilmiyorum.
Şimdi bunu şöyle düzgün keselim de. Şöyle ve bir de böyle. Tamam. Oldu inşallah. Ah. Hey, iyi güzel. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii. Abi ne olmuş? Patlıcan olmuş çiçeğimiz. Bir sucuklu istedi o bizden, değil mi? Ay, sosis geldi dükkanımıza. Alabilirsiniz. Sosis aldık dükkana. Boşa mı aldık biz bu sosisi? Neden kimse almıyor sosisimizden? Neyse. Kendileri bilir yani. Ben en azından param gitmez. Al canım. Onayladım. Sağ ol ya. Bu ne ya? Bunları alamıyor muyuz? Bana bir sossuz sosis 2 kere fırından geçir. Sossuz, sosisli ve 2 kere fırından geçecek. Tamam. Sossuz, sosisli ve 2 kere fırından geçireceğiz. İkinciyi hızlandırırız olmadı. Yani neyse hızlandırmayalım ama. Para gitmesin de. Aman param gitmesin de ne olursa olsun. Ay çok ilginç oldu pizza. Evet. Kesiyorum. Kesiyorum ablama. Anam yine ben bunu yanlış kestim ya. Tüh. Yine fazla oldu. Yanlış oldu. 8 dilim oldu. Pardon. Pizza için teşekkürler. Neyse bir şey demedi en azından. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Olur. Bir sucuklu yapalım abimize. Koyuyorum. Koydum. Evet. Koyuyorum. Evet. Şıp şıp şıp. Şıp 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 şıp. Şıp. Bir de şıp buraya. Tamam.
Evet. Evet. Buraya. Anam kesmedim. Anam kesmedim be abi. Dürüye. İlginç. <laughs> Kusura bakma. <laughs> İki pizza, ikisi de sosisli. Hepsi iki dilimli. İki pizza, ikisi de sosisli. Hepsi iki dilimli. Bir daha söyle. İki sosisli pizza. Ay, gitti yanlışlıkla. Tüh. Neyse. Biz de burada kazancımıza bir bakalım önce. Evet, yine çok iyi sayılmaz ama bir sonraki bölüme daha sonra devam edelim. Aşağı yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.